Herkese merhaba. Bugün sizlerle stresle nasıl baş edebiliriz ve iç huzurumuzu nasıl elde edebiliriz? Bununla ilgili birkaç tavsiyede bulunabilirim. Umarım hepimizin hayrına olur. E biliyorsunuz şu an gerçekten zorlu günler geçiriyoruz. Hem ülke olarak hem dünya olarak bir takım olaylar peş peşe geldi ve gerçekten içsel sıkıntımız var, içsel huzursuzluğumuz var ve gerçekten stresle baş edemediğimizi düşünüyoruz. Bunun için şunları tavsiye edebilirim aslında. İlk önce gerçekten kendinize şunu sorun. Ben neyle ilgileniyorum? Odağım nerede? Çünkü biz e, gerçekten bazen bizim çok üstümüzde, bizim hiçbir kontrol gücümüz olmayan, e, bizim hiç müdahale şansımız olmayan e, konulara odaklanıyoruz ve bu bizim strese girmemize, öfke duymamıza, kızgınlık duymamıza, endişe etmemize ve yani içimizdeki huzursuzluğa sebebiyet veriyor. Mesela nedir bu kontrol edemeyeceğim şeyler? Atıyorum dolar şu kadar oldu, işte şurada bir savaş çıktı, işte şurada bir patlama oldu gibi gibi tüm kolektifi, tüm kolektifi ilgilendiren, bizim üstümüzde, yani bireysel olarak bizim üstümüzde gerçekten yapabileceğimiz hiçbir şey yok orada. Yani olaya müdahale edebileceğimiz, olayı düzeltebileceğimiz hiçbir şey yok elimizde. Eğer bizim odağımız oradaysa bu bizde kaygıya, endişeye, huzursuzluğa ve strese neden olacaktır. Oysa bunun yerine kendi hayatımızda neleri dönüştürebiliriz? Kendi hayatımızda nelere odaklanabiliriz? Kendi hayatımızda kontrol edebileceğimiz neler var? Nelerle uğraşırsak daha az bu şeylere maruz kalabiliriz? Bir kere kesinlikle mümkün olduğunca haberlerden uzak durmamız gerekiyor. Yani tabii ki şeye gözümüzü kapatmaktan bahsetmiyorum. Tabii ki dünyayla ilgili, insanlıkla ilgili bir fikrimiz olmalı. Ama biz bunları dönüştüremeyiz. Ancak kendimizi, kendimizin odaklandığı şeylere dönüştürme ya da kendimizin kontrolü olan şeylere ancak gücümüz yetebilir. Ve biz oradan çıkıp kendi alanımıza geçip nelerle ilgilendiğimize, neler konuştuğumuza, nasıl davrandığımıza, bunlara baktığımızda aslında kaygımızın azaldığını, iç huzurumuzun daha da iyiye gittiğini fark edeceksiniz. Örneğin mesela ben hangi cümleleri kuruyorum, neler ile ilgili sürekli konuşuyorum, kendimle ilgili düzeltebileceğim şeylerden mi bahsediyorum, yoksa sürekli dünyayla ilgili kaostan mı, insanlıkla ilgili kaostan mı? Yok işte dünya kötüye gidiyor, insanlar kötüye gidiyor, şöyle oluyor mu diyorum, yoksa ben Daha iyi bir insan olabilmem için bu varoluşa kendi çapımda nasıl bir katkım olabilir? Kendim ne yaparsam belki alanımdaki birilerini de etkileyip daha güzele dönüştürebilir. Ancak bizim kontrolümüz buradadır. Kendimizdedir yani. Yani biz kendi bahçemizi aslında temizlemeden dünyayı, sorunları, dünyanın, kolektifin sorunlarıyla sanki onlarda yapabileceğimiz bir şeymiş varmış gibi sürekli konuşup, şikayet edip, isyan edip bir takım tuzluklar içerisinde yuvarlanıp duruyoruz ve hiçbir sonuç da alamıyoruz. Sadece kaygı, endişe, stres ve iç huzursuzluk içerisinde debelenip duruyoruz. Oysa kendimize dönüp ben söylemlerimi nasıl güzelleştirebilirim? Ben birilerine nasıl yardım edebilirim? Ben kendime, kendimin en iyi versiyonunu ortaya nasıl çıkartabilirim? Kullandığım dil ne? Düşüncelerim ne? Hangi duygularım içerisindeyim? Ben bunlarla ancak, bunlar benim ancak kontrol alanımda. Ben bunlarla kendimi yoklayıp, bunlarla kendimi dönüştürmeye çalıştıkça bu yansıma belki yanımdaki, çevremdeki insanlara da etkili olacaktır. Kendime, aileme, sevdiklerime katkısı olacaktır. En başta kendime katkısı olacaktır. Bence iç huzur ve stresi azaltmak, iç huzuru yükseltmek için buna dikkat etmemiz gerekir. İkincisi, sadeleşmeliyiz. Gerçekten sadeleşmeliyiz. İnsan olarak sadeleşmeliyiz. Duygular olarak sadeleşmeliyiz. Eşya olarak sadeleşmeliyiz. Her anlamda sadeleşmeliyiz. Çünkü sadeleştikçe aslında huzurumuzun arttığını, stresle, kaygıyla daha az hemhal olduğumuzu görüyoruz. Sadeleşmek muhteşem bir çözüm. Üçüncüsü, <laughs> bu hız olan bir hızın ve hazın çok yoğun olduğu bu varoluşta nasıl yapılır bilmiyorum ama yapılırsa muhteşem olur. Yavaşlamak. Gerçekten yavaşlamak. Ya bazen bunu ben de yaşıyorum. Mesela evde oturuyorum, hemen diyorum ki niye oturuyorsun ya, kalk şunu yap, kalk bunu yap. Sanki o oturmak, bana orada oturmak e, suçluluk hissettiriyor. Çünkü niye? Kalkıp işte ne bileyim o yemeği yapmam lazım. İşte kalkıp alışverişe gitmem lazım ya da kalkıp o çamaşırı makineye atmam lazım. Yani kendim orada beş dakika oturduğum için kendimi suçlular durumda bulabiliyorum. Bu o kadar bir koşturmanın içerisinde var, varız ki şu anda. Yani bir an durmak bize rahatsızlık veriyor. Bir an yavaşlamak bize rahatsızlık ve suçluluk duygusu veriyor.
Çünkü çok hızlı, çok hızlı sabah kalkıyoruz, hızlı hızlı işte e, kahvaltı yapıyoruz ya da yapmıyoruz. Hızlı hızlı işte e, hangi yolda işe gideceksek oraya koştur koştur gidiyoruz. Çocuğumuz varsa onu okula bırakıyoruz. Oradan koştura koştura aman işe yetişeyim kaygısı, işte işte bunu yetiştirmem lazım, şunu şu kadar zamanda yapmam lazım. Onun koşuşturmacası, sonra akşam tekrar git çocuğunu al eve git onu yap derken insan yani bir an dur, duramıyor, duramıyor. O kadar koşturuyor ki. İşte burada aslında bizim bu strese maruz kalmamızın, huzursuz olmamızın bir nedeni de bu sürekli koşturmaca, sürekli hız. Bu bize mutlaka yavaşlatmamız gerektiğini gösteriyor. Zaman zaman yavaşlayıp durmanın, kendimize zaman vermenin, hiçbir şey yapmadan da durabilme hakkına sahip olduğumuzun bilincine varmamız gerekiyor. Hatta bununla ilgili yerlilerin, yerlilere ait söylenen bir hikaye var. E, arkeologlar işte yerlilerin olduğu bir bölgede bir çalışma için gidiyorlar. Tabii yolda da onlara eşlik edecek rehber olarak o halkın yerlilerinden seçiyorlar. Ve çalışma yapacakları alana gitmek için yürüyorlar beraber. Sonra bir anda e, uzun bir süre yürüdükten sonra bir anda yerliler e, şak diye oturuyorlar oldukları yere. E, arkeologlar bir anlam veremiyor ama bir şey de söylemiyor. Onlar da oturuyor onlarla birlikte ve aradan belli bir süre geçtikten sonra yerler tekrar kalkıyor ve yollarına devam ediyorlar. Çalışma yapılacak alana geliyorlar. Orada arkeologlardan bir tanesi yerlerin en yaşlısına soruyor. Ya diyor, ben anlamadım, biz yürürken siz niye pat diye e, oturdunuz, bir anlam veremedik. Yani ben çok merak ettim diyor. O da diyor ki e, biz çok hızlıydık, çok e, acele ediyorduk, e, çok yorulmuştuk ve ruhumuz arkadan bize yetişemiyordu. O yüzden oturduk ve ruhumuzun bize yetişmesini istedik der. Bu gerçekten çok ilginç. Yani ben bunu dinlediğimde çok etkilenmiştim. Gerçekten o kadar bilinçsizce bazen koşturuyoruz ki yorulduğumuzun, perişan olduğumuzun farkında bile değiliz. Çünkü koşturmamız gerekiyor. Çünkü yetişmesi gerekiyor. Çünkü yapmamız gerekiyor. Gerekiyor, gerekiyor, gerekiyor. Ama durmaya, biraz yavaşlamaya hakkımız yok. Lütfen gerçekten yavaşlayacağınız, kendinize zaman ayıracağınız anlarınız olmalı. Öbür türlü stres, kaygı, endişe ve gerçekten huzursuzlukla baş başa bir yaşam içerisinde kalırız. Umarım bu söylediklerim hepimizin işine yarar. Benim ve bütün hayrına olmasını diliyorum. Sevgiler.